Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkadaşlar Kadın Kolları Kongresi'ni lütfen başka amaçlara alet etmeyin. Çok rica ediyorum. Kadın Kolları Kongresi Kadın Kolları Kongresi'dir. Çok rica ediyorum lütfen. Lütfen. Burada uzunca bir emeğin karşılığını almak için burada toplanmış Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Örgütü varken onların sesine başka bir ses karıştırmam. Doğru değil bu. Güvenlik arkadaşlar, arkadaşlara yardımcı olun. Kadın Kolları Kongresi'nin, Kadın Kolları Kongresi'nin bu kapsamda devam etmesine katkı sağlayın güvenlik arkadaşlar, buyurun. Çok rica edeceğim arkadaşlar, doğru değil bu yapılan. Çok rica ediyoruz. Ben sizi, ben sizi her ortamda dinliyorum. Kapının önünde yine dinlerim. Ama burası Kadın Kolları Kongresi. Burayı buraya bırakacaksınız.